Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Şeyda Öğretmen. Bugün sizlerle M E B'in yayımlamış olduğu Samsun Ölçme Değerlendirme Merkezi'nin hazırladığı çalışma fasikülü sorularını çözmeye devam edeceğiz. kırk yedinci soruyla başlıyorum. üç yüz yetmiş dört yüz on beş yılları arasında yaşamıştır. Matematiğin gelişimine önemli katkılarda bulunan ilk kadın matematikçidir. Bir astronom ve matematikçi olan babası Theon, kızının yeteneklerini ve öğrenme şevkini fark edince çevresindeki birçok insanın karşı çıkmasına rağmen kızını bu konuda yetiştirmiştir. Zaman içinde tüm öğrencileri tarafından çok sevilen, saygıdeğer bir öğretmene dönüşmüştür. Geometri, cebir ve astronomi alanında kitaplar düzenlemiş, astroloji ve gezegenlerin hareketini gösteren makinelerin yapımıyla uğraşmıştır. Aşağıdaki çarpma işlemlerini yapınız. Bulduğunuz bu sonuçların tablodaki hangi harfe karşılık geldiğini belirleyip en altta verilen yerlere yazarak hayatı hakkında bilgi verilen matematikçinin ismini bulunuz demiş soruda bize. Ben şu an kim olduğunu zaten biliyorum ama sizin için çözüyoruz. Birinciden başlıyorum. üç x'i x artı on bir ile çarpmamızı istemiş. Yapmam gereken şey üç x'i dağıtmak değil mi? Önce x ile sonra artı on bir ile çarpacağım. Hemen bakalım. üç x ile x'i çarparsam üç x kare olur. üç x ile on biri çarparsam artı on biri çarpıyorum tabii. Artı otuz üç x olur. Bakıyorum nerede var bu? Burada. Yani birinci kodum H'ymiş. Aşağı kaydıramadığımdan buraya yazayım. dokuz, ikinciye baktım. dokuz x artı y ile dört eksi x'i çarpmamı istemiş. Biz burada ne yapıyoruz? Önce dokuz x'i dört ile eksi x ile çarpıyorum. Dağıtma yapıyorum. Daha sonra artı yediyi önce dört ile sonra eksi x ile çarpıyorum. Hemen bakalım. dokuz x ile dördü çarptığım zaman otuz altı x olur. dokuz x ile eksi x'i çarptığım zaman eksi dokuz x kare oldu. Artı yedi ile dördü çarptığım zaman artı yirmi sekiz. Artı yedi ile eksi x'i çarptığım zaman eksi yedi x oldu. Burayı bir düzenlemem lazım tabii. Benzer terimler var çünkü. Eksi dokuz x kareyi yazdım. X kare en büyük olduğu için onu başa yazdım. Sonra otuz altı x eksi yedi x var. Bu ne olur? Artı yirmi dokuz x olur.
Bir de elimde artı yirmi sekiz kaldı. Sonuç olarak ne oldu? Eksi dokuz x kare artı yirmi dokuz artı yirmi sekiz, yani y'de varmış. E'yi yapmıştık. Yani ikinci kodum y. Eksi iki x'i altı eksi üç x kare ile çarpmamı istemiş. Önce eksi iki x'i altı ile çarpıyorum. Eksi on iki x. Daha sonra eksi iki x'i eksi üç x kare ile çarpıyorum. İşaret artı oldu. Artı altı x küp oldu. Bu da nerede var? Eksi on iki x artı altı x küp P'de var. O zaman üçüncü kodum da P. X artı sekizi eksi beş ile çarpmamı istemiş. X'i önce eksi beş ile çarpacağım. Sonra artı sekiz ile eksi beşi çarpacağım. X ile eksi beşi çarptığım zaman eksi beş x. sekiz ile eksi beşi çarptığım zaman da eksi kırk oldu. Bu nerede var? A'da var. Demek ki dördüncü kodum A. beşe geçtim. Ne yapmış? Eksi x çarpı x çarpı eksi x çarpı x. Önce işaret belirleyelim. Eksi ile artı çarpıldığı zaman eksi olur. Eksi ile eksi çarpıldığı zaman artı olur. Artı ile artı çarpıldığı zaman artı olur. Demek ki benim sonucum artı çıkacak. Şimdi sanki işaretler yokmuş gibi dört tane eksi çarptığımı düşünüyorum. Bu da ne yapar? X üzeri dördün açılımıdır aslında, değil mi? Yani T şıkkı artı varmış gibi aynı. Demek ki beş de T'ymiş. <clears throat> altıya bakıyorum. Eksi x önce bir ile sonra x ile. Eksi on üçü önce bir ile sonra artı x ile çarpacağım. Eksi x ile biri çarptığım zaman yine eksi x olur. Eksi x ile artı x'i çarptığım zaman eksi x kare. Eksi on üç ile biri çarparsam eksi on üç. Eksi on üç ile x'i çarparsam eksi on üç x. Düzenleyelim burayı. Yine benzer terimler var. Eksi x kareyi yazdım. Eksi x eksi on üç x eksi on dört x yapar. Ve de eksi on üç dedim. Bakıyorum hangi şıkta var? İ'de var. <clears throat> Sonuncuya geçiyorum. dört ile dört x eksi dokuzu çarpmamı istemiş. dört ile önce dört x'i çarpıyorum. on altı x. dört ile eksi dokuzu çarpıyorum. Eksi otuz altı. Sadece dağıtıyorum. Bu altıncı sınıfta gördüğümüz normal dağıtma işlemi gibi. O da A'da varmış. Bu anlatılan matematikçi kimmiş? Hipatya'ymış. Hipatya evet bizim ilk matematik kadın matematikçimizdir. Hayatını okuyup araştırabilirsiniz. Gayet güzel bir çalışmaları var ve hüzünlü de bir hikayesi var. Hatta bunun bir filmi var, Agora diye. Onu da izlemenizi tavsiye ederim. kırk sekizinci soruya geçiyorum.
Aşağıdaki cebirsel ifadeleri çarpanlarına ayırarak iki tane çarpanını kutu, kutucuklara yazınız demiş. <laughs> Çarpanları ayırma yapacağım burada. Benzer terimin ne birincisinin? Ben bunu yedi x parantezine alabilirim değil mi? Çünkü yedi x ikisinde de iki terimin içinde de var. yedi x parantezine alırsam birincide sadece bir kalır. Sanki yedi x ile biri çarpmışım gibi düşünebilirim. Eksi yirmi bir x y'yi ben yedi x parantezine aldığım zaman da eksi üç y oldu. Demek ki neymiş benim çarpanlarını ayırdığım zaman bir yedi x bir tanesi, diğeri de bir eksi üç y'ymiş. İkinciye geçiyorum. Burada da aynı şekilde benzer bir terim arıyorum. Ben burayı üç x parantezine alabilirim. Çünkü ikisinin içinde de üç x var. Parantezimi açtım. altı x'i sanki üç x'e bölüyormuşum gibi. Yani iki oldu. üç x ile ikiyi çarparsam altı x olur. Sonra üç x, üç x kare parantezini aldığım zaman burada da artı x kaldı. Zaten şöyle sağlamasını yapabilirsiniz. üç x ile ikiyi çarptığımda altı x, üç x ile x'i çarptığımda üç x kare. O zaman buranın çarpanlarına ayrılmış hali de üç x iki artı x'miş. Üçüncüye geçiyorum. yüz yirmi bir x kare eksi y kare. Şimdi yüz yirmi bir on birin karesi değil mi? O zaman burada iki kare fark olarak düşünebilir miyim ben? İki kare formülü neydi? Terimleri önce toplayıp sonra çıkarıp çarpıyorduk. O zaman on bir x'in karesidir. yüz yirmi bir x kare. Y kare de aslında y'nin karesidir. O zaman ben on bir x artı y, on bir x eksi y diye burayı açabilirim. Yani terimlerim çarpanlarına ayrılınca çarpanlarına ayrılmış hali bu oluyor. on bir x eksi y. Buraya bakıyorum. Burayı nasıl düşüneceğim? Şurayı x x diye ayırsam, burayı da üç y üç y diye ayırsam ne yapıyorduk biz? Çapraz çarpımlarının toplamının ortaya vermesi lazım. Aa, orta eksiymiş. O zaman ben burayı eksi yapabilirim. Zaten eksi üç y ile eksi üç y'nin çarpımı dokuz y kare olur. O zaman demek ki bu da neymiş? X eksi üç y çarpı x eksi üç y'ymiş. Yani aslında x eksi üç y'nin karesi diye de düşünebilirim. Ama çarpanlarına ayrılmış hali x eksi üç y, x eksi üç y'dir. Dördüncüye geçelim. yirmi beş x kare artı yirmi x artı dört. Biz ne yapıyoruz? Sağda yazdığım sayıların Çarpımı artı dört olması lazım. Ve toplamlarının da şöyle çapraz çarpım toplamlarında yirmi x'i vermesi lazım. Eksili bir şey yok. Demek ki artılarla çalışabilirim. Burayı ben beş x beş x diye ayırsam. Çünkü beş kere beş yirmi beş x yapar. beş x çarpı beş x. Burayı da artı iki artı iki diye ayırsam. Şöyle çapraz bir bakayım. beş x çarpı iki on x. beş x çarpı iki on x. on x on x daha yirmi x. Aa, demek ki oldu. O zaman bu da beş x artı ikinin karesi demekmiş. Yani ben bunun çarpanları iki tane beş x artı ikinin çarpılmasıyla oluşuyormuş, değil mi? O zaman beş x artı iki, beş x artı iki yazabilirim. Buraya bakalım. <clears throat> Burada benzer terim ne var? Y var hepsinin içinde, değil mi? O zaman ben burayı y parantezine alsam. Birincisinde y x kalır. İkincisinde eksi x kalır. Üçüncüsünde de sadece eksi y kalır, değil mi? Kontrolünü yap. Y'yi çarp hepsiyle tek tek. Bu sonucu bulacaksındır. O zaman çarpanlarımız nelermiş bizim? Bir tanesi y, çünkü şu ayrı bir şey. Diğeri de yx eksi x eksi y. Evet. kırk sekizinci sorunun çözümü de bu şekildeydi. Burayı birazcık büyütebilirim artık, onlar sığmıyordu. <clears throat> Aşağıdaki cebirsel ifadeleri çarpanlarına ayırarak verilmeyen çarpanları boş bırakılan yerlere yazınız demiş bize kırk dokuzuncu soruda. Şimdi dört a artı beş diye ayırdıysa burayı. Demek ki şurada bir dört a var. Şurada da artı beş var. Çünkü bunu ayırmış ki şöyle dört a artı beş diye yazabilmiş. Ben şuralarda ne var diye bakacağım. E, on altı a kareyi dört a'ya bölersem burası da dört a olur. <clears throat> Çünkü dört a çarpı dört a on altı a karedir. E, beş ile neyi çarparsam yirmi beş olur. Bu da artı beştir. O zaman şu şekilde yazmaya çalıştığımda dört a artı beş ve yine dört a artı beş şeklinde yazabilirim. İkinciye bakalım. yirmi beş x kare eksi on altı y kare. Burada ben iki kare farkı görüyorum. yirmi beş x kare neyin karesidir? beş x'in, değil mi? E, on altı y kare neyin karesidir? dört y'nin. O zaman ben ne yapıyorum iki kare farkında? Bu terimleri önce toplayıp sonra çıkarıp ya da önce çıkarıp sonra toplayıp çarpıyorum. Hiç fark etmez. Bak burada çıkarılmış halini yazmış. O zaman buraya yazmam gereken de toplanmış hali. beş x artı dört y. Buraya baktım. üç x kare eksi dokuz x. Burada iki kare farkı yok zaten. Şurada kare yok. Ne yapacağım? Ben burayı üç x parantezine alabilirim. üç x parantezine alırsam bir tane terimim üç x olur zaten. E, üç x parantezine aldığımda ne olacak? Şöyle şuraya yazayım hatta.
Burada sadece x kalacak. Burada da eksi üç kalacak değil mi? O zaman benim çarpanlarım nelermiş? üç x ve x eksi üç. Dördüncüye geçeyim. sekiz x y artı dört y. Burayı da aynı şekilde dört y iki terimde de var. O zaman ben dört y parantezini alabilirim. dört y parantezini alırsam birincide iki x kalır. Zaten çarptığım zaman bak sekiz x y oluyor. Artı dört y parantezini aldım. dört y'ye ulaşmak için buraya artı bir koymam lazım. Yani benim çarpanlarım dört y, diğeri de iki x artı birmiş. X kare eksi yüz kırk dört. Burada iki kare farkı var. X kare x'in karesi, yüz kırk dört de on ikinin karesi. O zaman ben bir toplanmış haline terimlerin bir de çıkarılmış hallerini yazabiliyordum. Yazıp çarpıyordum. O zaman çarpanları da bunlar oluyor. iki x kare eksi yetmiş iki bak. Çarpanlarından biri ikiymiş. Demek ki önce iki parantezini almış. iki parantezini aldığı zaman ben böyle yapabiliyorum değil mi? Yazabilirim. Bunu çarpanlarına ayırmış tekrar ve şu kutucukları bulmuş. Bu nedir? iki kare farkı. X kare x'in otuz altı altının karesi. O zaman x ile önce artı altıyı topluyorum. Daha sonra x ile altıyı çıkartıyorum. Bu kadar basit. ellinci soruya geçiyorum. Aşağıda iç içe geçmiş karesel bölgeler verilmiştir. Bölgelerdeki sarı renkli alanlara karşılık gelen cebirsel ifadeleri belirleyerek noktalı yerlere yazınız demiş. <clears throat> Şimdi sarı renkli alanları bulmak için mesela birinciye bakalım. Büyük bir kare var, ortasında küçük bir kare var ve sarı bölge alanı bulmak için benim büyük bölgenin alanından şu küçük bölgeyi çıkarmam lazım. E, büyük bölgenin alanı nedir? Kare olduğu için karenin alanı ne? İki kenarının çarpımı a kare. Eksi. Küçük bölgenin alanı ne? Burası da şey kare olduğu için bu da b olacak. O zaman onun alanı da b kare oluyor. Cebirsel ifademiz bu sarı bölgenin alanı belirleyen. Aynı şeyi bunun için de yapabilirim. Ne olacak burası? Yine büyük bölgenin alanından şu küçük bölgenin alanı çıkaracağım ki şu kalan yeri bulabileyim. Ama ben bunun kenar uzunluğunu bilmiyorum. Bir kenarın uzunluğu. Ama şunu biliyorum. Buranın tamamı da x. Çünkü kare bunlar. E bunun tamamı x ise burası iki y ise karenin, küçük karenin bir kenar uzunluğu x eksi iki y olur. Demek ki büyük karenin alanı nedir? X kare. Küçük bölgenin alanı nedir? Bir kenarı x eksi iki y olduğu için x eksi iki y'nin karesi ve ben bunları çıkardığım zaman sarı bölgenin alanını bulabilirim.
Buraya bakıyoruz. Şimdi ne demiş burada da? Büyük karenin bir uzunluğu B. Buranın B, o zaman buralara A demiş. Şimdi şurası A ise bak şöyle uzat. Demek ki burası da A. Şöyle burayı da uzat. Demek ki şu uzunluk da A. Burası da A'ydı. O zaman şuraya ne kalır? Çünkü ben burayı bulursam şuradaki karenin, küçük karenin bir kenar uzunluğunu bulurum demek. Tamamı B ise ve bu taraftan A, bu taraftan A çıkartıyorsam küçük karenin bir kenar uzunluğu B eksi iki A olur. E bana küçük karenin alanını soruyor. Yani iki kenarının çarpımı kare olduğu için iki kenarı da B eksi iki A'dır ve bunun karesidir. ellinci soru da bu şekildeydi. elli bire bakalım. <clears throat> Noktalı yerleri eşitliği sağlayacak şekilde doldurunuz demiş. Ne yapmış burada? X artı altının karesini almış. Ben ne yapıyorum x artı altının karesini alırken? Birincinin karesi. İşaret artı olduğu için artı. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. X çarpı altı altı x, iki katı on iki x. Sonra artı ikincinin karesi. E bana ne yapmış? X kareyi vermiş, otuz altıyı vermiş. Ortada on iki x'i soruyor. Buraya bakalım. Bir sayıdan y'yi çıkarmış ve karesini almış. Ben normalde ne yaparım? Yine birincinin karesi derim, eksi derim. Daha sonra ne yaparım? Birinci ile ikinciyi çarpar, ortaya yazarım. Sonra en son ikincinin karesini alırım. Şimdi birincinin karesini aldığında kırk dokuz olmuş. O zaman birinci yedi. Sonra ne yapıyorum? İşaret eksi olduğu için bak. yedinin karesi kırk dokuz. İşaret eksi olduğu için şuraya bir eksi koyuyorum. Daha sonrasında birinci ile ikinciyi çarpıyorum. yedi eksi y. yedi ile yedi y'yi çarptım. yediye ve onu da iki ile çarpmam lazım. on dört y. Çünkü burada da iki ile çarpıyordum. Buna bakalım. dört x kare eksi yirmi beş y kare. Burada iki kare farkı var. dört x kare iki x'in karesidir. yirmi beş y kare de beş y'nin karesidir. Ne yapıyordum iki kare farkında? Bunları bir toplayıp bir çıkarıp çarpıyordum. iki x artı beş y, iki x eksi beş y diyebilirim o zaman. dörde baktım. E bu da iki kare farkı değil mi? Bak önce terimleri toplamış sonra çıkarmış. iki a'nın karesini almam lazım. dört a kare. dört a kareden iki a eksi y demiş. yedi. O zaman yedinin karesini çıkarmış. Bunun açılımı çünkü bu değil mi? iki kare farkının. dört a kare eksi kırk dokuz. beşe bakalım.
dört x kare eksi yirmi sekiz x y artı kırk dokuz y kare. Şimdi bu da bir şeyin karesiymiş bak. Nasıl düşüneceğim? Ben o zaman burayı iki x iki x diye ayıracağım. kırk dokuz y kareyi de yedi y yedi y diye ayırabilirim. Şöyle bakacağım. Çarpraz çarpımların toplamı eksi yirmi sekiz x y mi? Buradan on dört x y geliyor. Buradan on dört x y geliyor. yirmi sekiz x y oluyor toplam. Ama bize eksi demiş. O zaman şunları eksi yapacağım. O zaman yine eksi yedi y ile eksi yedi y'nin çarpımı kırk dokuz y karedir. Benim şeyim bozulmuyor. Demek ki bu iki x eksi yedi y'nin karesiymiş. O zaman birinci boşluğa iki x, ikinci boşluğa eksi yedi y yazacağım. elli ikinci soruya geçelim. Aşağıda verilen karesel bölgelerdeki mavi renkli kısımların alanlarına karşılık gelen cebirsel ifadeleri noktalı yerlere yazınız demiş. Ne yapıyorum? Yine mavi yerleri bulacağım. Yukarıdaki sarı yer sorusu gibi. Benim büyük kareden küçük karenin alanını çıkarmam lazım. E büyük karenin alanı nedir? X kare. Küçük karenin alanı ne? altı kere altı otuz altı. X kare eksi otuz altı diyeceğim o zaman. Burada da mavi yeri arıyor. O zaman benim mavi karenin alan bir kenar uzunluğunu bulmam gerekiyor. Şimdi şuranın tamamı beş A ise, çünkü kare tabii ki beş A olacak. beş A'dan üç çıkarırsam ben bu mavi karenin bir kenar uzunluğunu bulabilirim. O zaman mavi karenin alanı da iki kenarının çarpımı, yani beş A eksi üç çarpı beş A eksi üçtür. O da beş A eksi üçün karesi demektir. Sonuncuya geçtim, bakıyorum. Toplam büyük karenin alanını istemiş. E büyük karenin bir kenar uzunluğunu bulmam lazım o zaman. Küçüğün kenarı yedi x'miş. Şurası da iki x'miş. O zaman büyük karenin bir kenarı dokuz x'tir. E büyük karenin alanı da dokuz x karedir. dokuz x çarpı dokuz x'tir. O da ne oluyor? seksen bir x kare. Bugün sizlere kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir ve elli ikinci soruları çözdüm. Ee, videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Devamında en yakın sürede yükleyeceğim.